Bugün sizlerle Head Soccer yani kafa topu biraz değişik oynayacağız. Türkiye Romanya çeyrek final maçı Avro 2016'nın temsili. Evet. Arada kaldı top. Bir kafa vurdu. Evet, Arda kafayla vurdu. Arda kendi kalesine doğru gidiyor ve gol oluyor. Romanya 1-0 önde ve 2-0. Kötü. Tamam. Bir rövaşata ve gol. Çok güzel bir gol. Rövaşta inşallah gol atarız. Evet ve gol oluyor. Bizim de özel güç. Şimdi top geliyor. Ve 3-1 yeniliyoruz arkadaşlar. Evet. Yeniden oynayabiliriz. Ve gol. Şimdi gol. Rövanşı oynuyoruz yani arkadaşlar. Heh. İlk maç 3-1 bitti galiba. Evet. Sağ. Evet, rövaşata golü. Çok doğru. İzin vermeyeceğim. Evet, 2-2. Evet. Elendik arkadaşlar. Çeyrek finale kadar geldik ve elendik. Elendik ve finalde Romanya ile İspanya maç yapmış. İspanya 5-3 yenmiş. Evet arkadaşlar ve tabii ki de.